Merhaba. Sanırım bir mikrofona ihtiyacınız olur, ne dersiniz?
Herkese iyi akşamlar. Pardon. <laughs> Aksiliğe bak. Kardeşlerim dizisi A T V'nin üç sezon, üç, üç sezondur devam eden e, başarılı cumartesi gününün e, şeyi diyelim, ekspresi, vazgeçilmezi. E, İnşallah dördüncü sezonda da devam edeceğiz. Kardeşlerim dizisini ve M G M'yi başarılı yapımından dolayı tebrik ediyorum. Alper'e de bu arada çok teşekkür ediyoruz bu atmosferi bize yaşattığı için. En keyifli. Bundan iki sene önce bir ödül töreninde güzel bir salondaydı. Bu kadar değil tabii ama çıta çok yükseldi. Bundan sonrakileri Allah yardım etsin dedim ödül töreninde. Alper de bundan üç ay önce bana dedi ki Paris'te yapıyoruz inşallah, nasıl çıta dedi. Artık çağ atlattık ödül törenlerine. Sağ ol, eksik olma. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlarımın en iyi gençlik dizisi ödülünde benim konuşmamı <laughs> istemesi nereden baksan.
En genç sensin, ondandır.
İyi. Evet, çok teşekkürler. Çok fazla vaktinizi almak istemeyiz çünkü e, gerçekten şahane bir gece. E, yapımcımız M G M Medya'ya ve Nazlı Hanım'a çok teşekkür ederiz. Şu anda burada olmayan e,